Evet, merhaba. Şimdi sıra geldi. Efendime söyleyeyim. Başaklarda. Burada benim bir tane baş seyircim var. Benim baş seyircim burada. Bu Fıstık Hanım. Değil mi Fıstık? Hı? Şimdi Başaklara Haziran ayında bakalım nasıl etkiler varmış. Onlara bir bakalım. Sağımızı solumuzu düzeltelim. Harpten çıkmış gibiyiz. Değil mi kız? He? Evet, Başaklar. Dur, üstüm başımda bir hoş olmuş. <laughs> Yani, değil mi kız? Ya bugün böyle değişik bir gün. Hava sabah çok güzeldi. Şimdi bulutlandı. Herkes oy atmaya gidiyor. Oyunu kullanacak. Okulların yolunu tuttu millet. Şakır şakır yağmur var. Kısmet. Bereketiyle geliyor. Bence berekettir bu. Değil mi? Tontilişim. Dur, iyice bir karalım. Sizden önce oğlaklara baktık. Ondan sonra şimdi başaklara bakıyoruz. Evet başaklar. Size bakalım Haziran'da ne gibi etkiler varmış. Hemen bakalım. Başakların Haziran ayındaki kağıtları nelerdir? Başaklar. Sevgili Başaklar ve Haziran ayı. Haziran'da neler var? Başaklara havadisler nelerdir? Oo, Başaklar. Harika. Vay, büyük arkana. Büyük arkana kağıtları. Üçü de arka arkaya gelmiş. Bakar mısınız? Birinci kart Dünya. İkinci kart Aziz. Üçüncü kart Şeytan. Aman. Aman. Hava kötü. Hava kötü. Burada da hava kötü. Dışarıda da hava kötü. Fakat çok güzel bir anlaşma var. Böyle de bir durum var. Şimdi efendime söyleyeyim, şöyle dizdik bu kağıtları diyelim.
Şimdi bir değişim var. Tamam mı? Bir değişim var ama bu değişim ve de internet bölümü. Yani bu dünya biraz internetle de bağlantılı bir şeydir. Ondan sonra şu, nasıl diyeyim, tam ortada, şöyle ortada güzel kağıtlar şu iki tane arkana. Bir dönemin kapanışı ve aziz kağıdı, koruma kağıdıdır. Başakların evlenme kağıdıdır. Bir ortak, bir topluluk. O toplulukta ondan sonracığıma yani dünya ile aziz ya bu şeytana buna takıldım ya. Bir şeyler engellenmeye çalışılıyor Başaklar. Siz bir şeytana uymayın sakın ha. Bir yanlışlık yapmayın. Çünkü bir yanlışlık yaparsanız müthiş bir karşınızda saldırgan insanları bulabilirsiniz Başaklar. Yani müthiş bir saldırı, bir şey, bir açık düşmanlıklarla karşılaşabilirsiniz. Birileri bir şeytana uyabilirler Başaklar. Yani bir yanlış yapacaklar birileri, bir tatsız bir şeyler yapacaklar. Çünkü çok güzel gidiyor bazı şeyler ve bir şeyler tamamlanıyor, bitiyor ve karma okeylerken ve böyle bir koruma kartı varken topluluklar sakinleşmiş, tam böyle toplum tam iyi bir duruma gelmişken, evlilikler düşünülürken, ondan sonra inançlar artarken falan filan derken efendim böyle bir şeytana uyma mevzu var. Bir saldırı, bir şeyler var. Yani burada bir, yani sevmedim bunu. Şu ikisi arka arkaya geldiler. Ondan sonra bir de böyle bir anlaşma bilmem ne var. El sıkışma, bir ortaklık, şu bu. Ortaklık yapılacak da, ortaklık yapılsın da yani, ama blokajları var. Yani güvenemiyor ki, kafası gözü yarılmış.
Şimdi birisi anlaşmaya çalışıyor ama ötekisi diyor ki ya bu vaziyette, bu şekilde bu anlaşma nasıl olacak? Yani tamam barışalım, edelim de nasıl olacak bu böyle? Tamam mı? Şimdi bunu senaryosunu bir kurmaya çalışıyorum şimdi. Birinci kart dünya. Çok güzel bir karttır. Tekrar yeni baştan alıyorum, tamam mı? Yeni baştan. Dünya internettir, bir karmanın tamamlanmasıdır, uzun yollardır, uzak yollardır falan filan. Sizin yurt dışı bağlantılarınız varsa, bir anlaşmanız, bir şeyiniz, o anlaşmanız yurt dışı ile ilgili internet alışverişi falan da yapıyor olabilirsiniz. O işler tamamlanıyor. Bir takıntısı olduysa o takıntılar çözülüyor. Tamam mı? Hale yola giriyor. Karma kendini tamamladı. Alacak verecek hesaplar kapandı. Yurt dışı ile ilgili işleriniz rayına oturdu. Vize mi alacaktınız, bilmem ne falan gidecek miydiniz? Vize işiniz, şununuz, bununuz, okey. Tamam mı? Sağlık mağlık konusu iyi. Burada da korunma kartıdır bu. Haziran'ın başı muhteşem giderken böyle evlenme kararı falan, evlenmek niyeti, bir sosyal bir şeyin içine bir toplantı. Efendim canım sen ellerini sürme buralara, tamam mı canım? Bunlar benim kağıtlarım, sen akıllı uslu otur dedim ama sen böyle olmadı şimdi. İyi hadi peki. Öyle olsun. Bu kararınız evlenme ise, bu topluluğun içinde yer almak ise, tamam mı? Bir engelle karşılaşma durumunuzda olabilir. Birisi sizi ayartmaya çalışabilir. Kafanızı bozmaya çalışabilir. Siz bu şeye, oyunlara falan düşmeyin. Bu karşınızdaki kişi size en güzel tarafıyla falan geliyor olabilir. Hiç oralı olmayın. Dinlemeyin. Ondan sonra bir takım tartışmalar, bilmem neler falan ve açık düşmanlık ondan sonra. Baktı ki ayartamıyor, edemiyor. Ondan sonra aleni saldırıyor.
Sonra barışmaktır, evlenmektir falandır filandır, evleniyorsunuz ya da ortaklığınızı kuruyorsunuz, barışıyorsunuz ama için içinde böyle yara bereleriniz var, unutmuyorsunuz. Gardınızı alıyorsunuz, blokajlarınızı yapıyorsunuz, kendinizi güvence altına alıyorsunuz. Ama bu birazcık yalnızlaşmayı da getirir beraberinde, tamam mı? Böyle bir etkiler var. Anladığım benim bu. Siz bunu kendi hayatınıza göre, kendi içinde bulunduğunuz şartlara göre uyumlandırın. Beğendiğinizi alın, beğenmediğinizi havale edin. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Bence sağlığınız, sıhhatiniz yerinde. Ondan sonracığıma hiç bozmayın yani. İnancınızda, kendi fikrinizde, kendi kafanızda en iyisini burası, içiniz cevap verecek size. Onun bunun sözü falan filan değil yani, tamam mı? Kendi gönlünüze sorun, gönlünüze. En güzel cevabı o verecektir. Böyle birileri kanca manca atmaya kalkarlarsa hiç oralı olmayın. Sonra en çirkin taraflarını, yüzlerini göstereceklerdir. Ve siz de kendi şeyinize kani olacaksınız. O zaman anlayacaksınız neyin ne olacağını. Siz sözleşmelerinizi, anlaşmalarınızı içinize sorun, ona göre yapın. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıkla. Sağlık, afiyetle ve huzurla. Tamam.